Agalar selamun aleyküm. Yine bir başka muhteşem bir videoyla, balıkçı videosuyla daha karşınızdayım. Bu arada Slot Casino Games kanalında her hafta salıdan cumaya slot canlı yayınları yapıyorum. Saat on dokuz otuzda. Bu kanaldaki bu videonun altına link olarak bırakacağım onu da. Ana kanalıma. Oradan izleyip oradan canlı yayınlarıma da gelebilirsiniz. Bunun duyurusunu da yapmış olayım. Şimdi ufak bir taktik denemesi yapacağım. Taktiğim var. Bakalım tutacak mı? Bir yüz spin atacağım seksen dörtten. Sonrasında yüz altmış sekiz bete geçeceğim. O şekilde biraz da orada farmlayacağım. Bakalım ne olacak? Bakalım istediğimizi başarabilecek miyiz? Birlikte görelim. Hadi oğlum. Frank diye al beni oyuna. Aha, Trink diye aldı oyuna. Güzel. Hadi oğlum. Çek balıkları. Hadi oğlum. Ya baba hadi be. Bakın altın balık mı be? İçime doğuyor. Altın balık istiyorum. Altın. Ne güzel. üç yüz yetmiş sekizle başladık. Boş geçmeyelim ama babacığım. Eyvallah veriyorsun da balıkçıyı. Boş geçmezsen daha bir hoş olabilir. Mesela buraya at alayım sekiz dört yüzümü uzayayım buradan ya. Hani üç yüz yetmiş sekiz lira değiliz be. Eyvallah aldın oyuna. Eyvallah da. Ha subhanallah. Evet. Buyuz biraz da. Bir tane daha attın. Ateşledim bir tane daha. Ancan mancan bir şeyin yok mu ya? Salla getir şu balıkçıyı ya. Son spin. Kimin yüzü gülmüş ki benim de gülsün son spinde ya. Neyse eyvallah. Devam. Devam. Farma devam. Ekstra elli daha atacağım. Belki tekrar alır oyuna. E, oyuna tekrar alması umuduyla Bu spinlere devam ediyorum. Sonrasında buradan yüz altmış sekiz bete geçeceğim. Sonrasında eğer umduğumu bulamazsam merdiven taktiğiyle farmlamayı deneyeceğim. Bakalım zaman bize, oyun bize ne gösterecek? Hep beraber görelim bunu. Bu arada tekrar bir hatırlatma yapayım. Salıdan Cuma'ya hafta içi her gün. Hafta içi Salıdan Cuma'ya yani. on dokuz otuzda Slot Casino Games kanalında canlı yayındayım. O kanalın linkini de sizlere açıklama, videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bulabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Abone olup gelecek olan arkadaşlara. Al ama babacığım beni. Al burada oyuna ya. Bunu yapma işte. Adamsın oğlum. Böyle bir çağrı mı bekliyordun? Adamım benim. Ödeme istiyorum ya dayı. Ödeme isterim be dayım. Hadi. İki buçuk deriz okey. Big win değiliz. Epic win, sensational. Bunları istiyor. Oy buraya versen niye güzel olurdu. altı K altı K. Cukkalardık ya. Kankam bir çıtır müdahale edeyim ben o zaman. Bir silkelen kendine gel. Çünkü tek balık... Aynen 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 bunu istiyorum. Aynen çek. Bir de yanında altın balık getirsen ne olur ya. E, iyi balık getirdin. Eyvallah, altın olmasa da bir. Bir gümüş balık geldi. Ya bu bete gümüş de değilsindir de. Kendine geldin mi silkelenip? Çok da gelmiş gibi değilsin. Ama dayı hadi be dayı. Ya oğlum getireceğin şurada iki tane balıkçı ya. Yalvarttın ya. Aynen. Birini buldun ikisi kaldı diyen var. Bir taneyi aldın ikinci kaldı diyen var. Devam abi. Hadi abi bir kere daha al biz oyuna. Bak, bol bol oyunu almanı ve bol bol balıkçının gelmesini temenni ediyorum. Umuyorum. Şöyle rüya gibi bir şey yaşayamadık ya. Hadi dayım. Hadi oğluşum. Hadi be Tom.
iki iki eyvallah. Üçle şunları. Son on spin. Yap şovunu abisi. Yap şovunu. Burada artık çekirge. Bir sıçradın, iki sıçradın. Üçüncüde artık gerçekten bir minimum bir otuz kırk K ödeme bekliyorum. Hadi. otuz kırk K umduk bakalım. üç dört K'ya çıkacağız galiba. Ay altın gitti. Gördüm altını. Böyle mi veririz peki? Bir şey patlatmaz mıyız buraya konfeti monfeti? Ha böyle işler. Okey, böyle işlerde varız galiba. Okey. Dayı yapma bunu. Altın balık da kaçıp duruyor, görüyorum gözümün önünden. Şuradan geçip duruyor altın balık sürekli. üç yüz otuz altı diyorsun. Eyvallah diyorum ben. Ne diyeyim? otuz kırk K umduk, ne bulduk ya? Vallahi. Aha. Buluyor muyuz yoksa? Hadi oğlum. Hadi oğlum artık. Hadi benim oğluşum artık hadi. Epic win'ler göster artık. Bu kardeşine, bu abine bir epic win göster ya. Hadi bu oğlum. Bizi dilendirdin, beter ettin bu oğlum. İyi, buraya ne akardık biliyor musun? on K'mı alır buradan. Arkama yaslanırdım rahat rahat da. Hadi bakalım. Ha balıkçı gelme. Balık da mı gelmeme? Oyu bak altın hep. Dayı bir bırak kolpayı bırak artık ya. Kolpayı bir bırak artık ya. üç yüz otuz altılık balık veriyor bana. Ben neyleyim üç yüz otuz altılık balığı dayı? Hadi oğlum. Abi güzel bir ekrana vur da şunu bir yirmi beş otuz K yapalım ya. Hadi oğlum. Ya geliyor, gele gele üç yüz otuz altı atıyor ya. Oynuyor ya bizle. Lavuğun eğlencesi olduk. Abi sekiz K'lık balığı at. Şuraya at ya. Yani kanka zah-, zahmet olacak ya. Kankam sanki güzel balık çek. Abi yine geliyor. Oo, yeter artık. üç yüz otuz altı sayısı en sevmediğim sayı olacak galiba bu oyundan sonra. üç x'te miyiz peki be? üç x miyiz? Var mıyız üç x işinde? Atmıyor. Buraya atmıyor. Yapmıyor ya bu işi. Burada olurdu lan. Abi bir tane balıkçı istiyorum. Boşa da atsan olur. Boşa da atsan olur. Son spin. Ya bir kere şurada yüzüm gülsün artık ya. Bir kere gülsün be abi yüzüm artık. on altı spin alacağım bir daha. Yokum diyor ya. Yokum. Bu işlerde de diyor yokum diyor.
üç yüz otuz altıdan otuz spin atarım. Sonra dalgama bakarım. ikiye katlaya katlaya gidiyoruz. Bakalım sonumuz ne olacak? Üçle be dayı. Burada da üçlesen zaten tamamız biliyor musun? Hiç mi yokuz ya? Yok muyuzdur oyuna girme işinde? Bir on yirmi daha salla bakalım bana. Aha son spinde bak. Son spinde gelen o hayat öpücüğü müsün? Son spinde gelen o hayat öpücüğü müsün? Üçgeni kurmuşsun buraya. Bermuda'yı kurmuşsun. Hadi oğlum. Hadi benim oğlum. Ya at da başlayalım. on K ile başlayalım. At da. Altın gitti bu arada. Altın balık. Gelse üzülürdük. Kankam ama böyle işlere yokuz ya böyle. Oy, iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. İkili, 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 ikili bombayı alayım. İkili bombamı alayım. İkili bombamı alayım. İkili bombamı alayım. Devam. Sağ el kaşınınca para geliyor muydu, gidiyor muydu ya? Ha avuç içim nasıl tatlı kaşınıyor. Ver ama be dayım. İlla basacak mıyız be abi? Oo, böyle işler dersin ha? Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Alayım on K'mı. Alayım on K'mı rahat oynayayım abi. Alayım on K'mı rahat oynayayım. Eyvallah. Ben buraya atmasan ne olur? Geçtik. Şimdi iki x abi. Hadi be oğlum. Ya zaten başta atsan zaten şaşırtırsın beni ya. Oğlum ben hep müdahale mi edeceğim böyle gelmen için? Bir de kendi çabanla gel ya. Bir de kendi arzunla, isteğinle gel zorlama olmadan tık diye kon şuralara. Bak kanka, boş geçiyorsun, gerçekten canımı çok sıkıyorsun. Bundan sonra karışmam abi. Bak keyfine. Bak keyfine bir tane daha at şuraya. İki tane boş geçtin. Bu boşluğun hakkını ver bak. Son spin. Yapma bunu. Adamsın oğlum sen, adamsın. Adamsın oğlum. Ver. dokuz K'mı daha alayım. Oradan dokuzumu daha alayım. üç, üç x. üç x devam baba. Hadi abi. üç x'de bir şov yap artık bize. Şuraya gelsen zaten baba hiçbir şey konuşmayacağız da.
Gel buraya işte. Gel be vicdansız. Gel be insafsız. Ay ya dayı. Dayıcım ama üç x'e boşa mı geçtik ya? Bir büyük balık tut ya şurada. Ya kedi olalı bir tane fare. Balıkçı olalı bir tane balık tut ya. Ha eyvallah kanka. Eyvallah dayı. on spini boş geçip tek bir yere gelen dayım benim. Eyvallah. Eyvallah. Güzel abi. Artı <coughs> kırk dört K ile burayı kapatıyorum. kırk dört bin lira kazandık. Tertemiz. Kâr cebe yakışır abi. Buradan uzarım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya bir like atmayı unutmayın. Canlı yayın kanalımı da açıklamalarda bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.